Kızlar bu elbise nasıl? Bacım biz köyden geliyoruz, biraz abartmıyor musun? Ne bileyim ayol, çok mu abartı ki? Çok dikkat çekersin, düğüne gitmiyorsun. Zaten herkes bize bakıyor, neye bakıyorlar anlamıyorum. Neyse biraz daha bakalım, giyecek bir şeyimiz yok. Ne iyi yaptık ama alışverişe çıkmakla. Bizim diğerlerinden bir farkımız olmadığını herkes görsün, bizim neyimiz eksik. Evet, hem tarzımızla hem de yeteneğimizle hepsini ezecek güce sahibiz. Tamam şimdi o elindekini bırak ve daha usturuplu şeyler bakalım. Ay iyi ki burs verdiler, yoksa paramız yok. Tamam hadi dağılın, derse yetişmemiz lazım.
Gelebilirsin. Selam canım.
Sizin burada ne işiniz var?
Annem bu okulu satın aldı, artık derslere biz gireceğiz.
Oğlumu reddettiğine göre çok yetenekli olmalısın küçük kız.
Ben buna mecburdum, kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum.
Sana kin besleyecek halimiz yok, eğer başarılı olursan arkanda dururuz.
Pek sanmıyorum.
Ben başarılı olduğuma inanıyorum ama şu an sizden korkuyorum.
Korkmana gerek yok, biz işini profesyonelce yapan bir aileyiz. Ama şunu unutma, sana olan duygularım hala aynı. Ne zaman evet dersen evlenmeye hazırım.
Cabbar boş yapma.
Eğer önüme taş koymayacaksanız çok mutlu olurum çünkü bu okul benim hayalimdi.
İçin rahat olsun diye seni buraya çağırdım konuşma yapmak için. Şimdi çekilebilirsin, birazdan ders başlayacak.
Görüşürüz bebek.
Teşekkür ederim, iyi günler.
Anne hani sana yapılan bu ayıbın intikamını alacaktın.
Oğlum ben hiçbirini unutmadım. Avımıza yavaş yavaş sinsice yaklaşacağız. Bu kız İstanbul'dan arkasına bakmadan kaçacak.
Ayol bu elbiseyi iyi ki de gizlice almışım, prenses gibi oldum. Jülide kesin bacaklarımı kıracak ama olsun, ben buna değerim. Ay dur hatta gidip göstereyim. Kızlar bakın nasıl olmuşum. Lan sen bu elbiseyi ne ara aldın? Ay çok yakışmış ama. Ya heves ettim, hevesimi kaçırma aşko. Neyse tamam, bunlar bizim en güzel günlerimiz. Biliyorum sırası değil ama Rojda'nın bize attığı bu kazığı konuşmayacak mıyız? Onun ismini bile duymak istemiyorum. Kız gelir gelmez çocukluk arkadaşlarını bir kariyer uğruna sattı. Selam vermeye bile yüzü yok, köşe bucak kaçıyor. Tamam ondan bahsetmeyelim. Hadi ayol gidip biraz gösteriş yapalım. Bacım sen zaten parlıyorsun. Normalde bacaklarını kırardım ama dua et mutluyuz. Sağ ol aşkom, hadi gidelim.
Bu yüzsüz yüzünden gruptan atıldık.
Resmen hakkımızı yediler, nefret ediyorum ondan.
Ne güzel altı kişi gül gibi geçinip gidiyorduk, benim yüzümden seni de çıkardılar.
Aşkım senin olmadığın yerde benim ne işim var? Ayrıca bu sana yapılan bir ayıp değil, bildiğin gruba ihanet ettiler.
Ben diyecek bir şey bulamıyorum, inşallah o kızın gerçek yüzünü görürler.
Kızlar bakın kim geliyor.
Kızlar selam.
Sen bize utanmadan hala selam verebiliyor musun? Sen bizim için bittin.
Böyle olmasını ben istemedim.
Kafana silah mı dayadılar da böyle bir şey yaptın? Belliydi zaten, biz sen evlenmek istemiyorsun diye neler yaptık, karşılığı bu muydu? Keşke Cabbar'la evlenseydin, kurtulurduk senden.
Kızlar Lale abla okulu satın almış.
Biliyoruz, inşallah ilk işleri seni bu okuldan atmak olur. Bize çok ayıp ettin, hala kendime yediremiyorum.
Rojda neler oluyor burada, bunlar kim, tanıyor musun bunları?
Hayır tanımıyorum, bizle aynı sınıftalarmış.
Boş ver onları, ders başlayacak, gidelim.
Tamam gidelim aşkom.
Şuna bak, yemin ediyorum dövmemek için kendimi zor tutuyorum. Resmen bizi tanımıyor gibi davrandı. Kızlar bu saatten sonra baş düşmanımız Rojda'dır. Onu bu okulda barındırmayacağız. Neyse boş verin, uğraşmaya değmez. O kendi sonunu kendisi hazırlıyor, haberi yok. Biz Cabbar ve Lale ablayla aramızı iyi tutmaya çalışalım, işimize yararlar. Evet, birazdan enstrüman ve dans derslerine onlar girecek hoca olarak. Aynen, Lale abla da çok güzel dans dersi verir. Kız o zor yürüyor, nasıl hareket edecek? Bize ne ayol, boş ver.
Hepiniz enstrüman dersine hoş geldiniz.